Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle kutu açılışı yapacağız. Mümkün olduğunca Silkroad Box alıp bunları hep beraber açacağız. Nerede burada görseli var mı? Aynen. bin yüz silk çektik. bin silk çektik. Yani yüz silk hediye geldi. Önce bir hızlı koşma alalım da uğraşmayalım. Şu Avrupa malı alalım. Çin malı adi olmasın. Ha bak, lambalarımız varmış. Daha sonra da bunları açarız. Bu harcadıklarımızla daha sonra S S Devil etkinliğine katılacağız. Her sene geliyor, bu sene de geleceğini düşünüyorum. Toplamda ne kadar silk harcadıysanız, hemen o etkinlikten de bahsedelim. Toplamda ne kadar silk harcadıysanız o silklerin belli bir oranında size tekrar çekiliş hakkı sunuyor. Bunları da harcayıp işte S S Devil ya da mavi ejderha gibi itemleri, petleri alabiliyoruz. Bunu yanlış hatırlamıyorsam oyunun internet sitesinden yapıyorduk. Her yüzde birinden de bir puan olarak harcama hakkınız oluyor. Bunları yüz puan, bir puan ve on puan şeklinde harcayabiliyoruz. Böyle bir şey genelde her sene geliyor. Son iki üç senedir. Gene gelirse onun videosunu da haftaya çekeriz. Bakın S-Devil'ler satılmaya başlanmış. Demek ki bu da bekleniyor şu an. Gelmesi bekleniyor. S S Devil etkinliği de bununla beraber gelir diye düşünüyorum. Bir B'nin fiyatı yaklaşık yüz yirmi lira şu an. Eskiden beri hatırlayanlarınız varsa, beni az çok bilenleriniz varsa, ben bu tarz deneme işlemlerini pre olmadan ve Lucky Dress olmadan yapmam. Hemen Lucky Dress'imizi de alalım. Cadı Dress'i sadece Isro'da Halloween'da satılıyor. Daha sonra kapanıyor. Abi alabildiğimizin hepsiyle deneyeceğim şu an. Şimdi bu oyunda şansa dayalı şeyleri, e, denemek için benim yaptığım iki şey var. Birincisi pre'yi mutlaka basarım. Etkiliyor mu etkilemiyor mu Lucky çok önemli değil ama mutlaka basarım. Bak Lucky yüzde beş arttırıyor diyor. Artı basma oranını yüzde on arttırıyor diyor. Bunlar benim için önemli. İkincisi Lucky Dress'i giyerim. Buradaki Lucky de arttırıyor mu arttırmıyor mu bilmiyorum, çok önemli değil. Ben arttırdığını düşünüyorum. Guild'imizdeki arkadaşlarla konuştuk. Bir kişi on dört bin silk harcamış, hiçbir şey çıkmamış. Bir kişi on beş bin silk harcamış, hiçbir şey çıkmamış. Bir kişi de iki bin silk harcamış, on yedi degre yüzük çıkmış. Ee, gerçekten önemli bir item, güzel bir item. Bu kadar fark ediyor mu? Bu adamlarda pre basılı mıydı değil miydi bilmiyorum. Genelde onlar prenin basılı olup olmamasının çok bir işe yaramadığını savunuyorlar ama şimdi ilk defa deneyeceğiz. Toplu bir deneme yapacağız. O yüzden ben de basacağım. Bundan sonrakilerde nasıl olsa her ay belli bir miktar silk harcıyoruz. Box'lardan alıp pre basmadan deneyebiliriz ama bu sefer tam teşekküllü giriyoruz. Hazırsanız satın almaya başlayalım. Şurada otomatik olarak New and Best kısmına geliyor zaten.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yetmiş üç tane aldık. Şu take all desem yirmi tanesini üstüme alır mı? Aldı. yirmi tane aldı burada. Aynen üstüne alabileceği kadarını aldı. Buradan tek tek deniyoruz. Neler çıkabilir? Ultimate Box çıkabilir. Bunlardan da random silah ve kalkan veriyormuş. on beş on yedi degree ekipman çıkabilir. on beş on yedi degree enhancer çıkabilir. Key çıkabilir. Geri kalan da işte ortalama şeyler çıkabilir diyor. Şimdi hazırsak hep beraber başlıyoruz. Şimdilik işe yarar doğru düzgün bir şey çıkmadı. on beş degree çıkıyor. Herhangi bir item dahi atmadı. Evet. Birazcık aykırı gidelim. Farklı sıralarda izleyelim. Farklı sıralarda olunca da pek bir şey çıkmıyor. Evet, bir şey attı. Ne attı? on beş derece Magic attı. Bunun güzel tarafı şu. on beş derece olduğu için Armor'u Pro'ya çevirebiliyoruz. Bunu göreceğiz, hep beraber bakacağız tekrardan. Ne giymiyorsak onu atıyor ilk item. Bak şimdi hiç bekliyordum ama böyle bir şey. Hem male atmış hem Çin atmış. Hemen itemi gösterelim. Nereye ne şekilde döndürülüyor ona bir bakalım. Exchange ekipman diyorum. Bunu gönderiyorum. Garment'e ya da Pro'ya çevrilebiliyormuş. Hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Pro'ya çeviriyorum. Armor'u kimse almaz. Artı iki de verdi. Güzel oldu. Piyasası ne kadar? Buna hep beraber bakacağız. Evet, kalanları açmaya devam ediyoruz. Bunlar da zaten diğer sayfanın tamamı bile etmedi. Güzel bir şey geldi. Ne geldi? Aynı şekilde Çin Ring geldi. Magic. Güzel, gayet güzel. Fena değil. En dandiği geldi. İnsan bir Rare ya da Legend beklerdi. Ama olsun, bu da bir şey. Evet, on beş degree Legend Female Armor geldi. Bunu e, Light Armor'a çeviriyoruz. Ve üzerimize takıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Bize uygun bir şey geldi. on beş degree olmasına sevindim açıkçası. Yani on altı ya da on yedi olursaydı da ayrıca sevinirdim ama on altı on yedi degree itemleri çeviremiyorsunuz. Henüz herhangi bir item düşürmemiş biri olarak on beş degree gelmesi iyi çünkü en azından kendim kullanabileceğim. <clears throat> Hadi sonuncu da ver, vermedi. Dediğimiz gibi itemimizi de kendimize uygun bir şekilde dönüştürelim, değiştirelim. Şuna hemen bir light armor yapıyoruz. Artı bir de hediye verdi. Bir daha bir değiştirip artı üç, artı dört, hatta artı dört, artı beş arası bir şey deneyebilirim sürekli. Ekipmanlara ve itemlere oluyor arkadaşlar. Takıları olmuyor. Levelimiz yetmediği için Proficiency Penalties yazıyor. O yani şeyi engelliyor. Bizi baltalıyor bir tık. Bunu yüz yirmi birden sonra giyeceğiz diye düşünüyorum. Hatta yüz otuz, yüz otuzdan sonra bile olabilir. Tam levellerini bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Neyse abi, bunu kasaya koyacağız. Bu bize yaradı. Hemen bulabilirsek bir piyasasına bakalım.
üç itemimiz de on beş degre. Bu Magic dediği sos yerine geçiyor. Moon çıkmadı. Bir de Sun altlık çıkardık. Light Armor omuzluk üç B E U olarak satılıyormuş. Çin olanı bir tık daha ucuzdur. Ring'e bakalım hemen. on beş degre. Ringleri on beş degre. Bu on altı hatta. on beş degre iki B ile dört B arasında gidiyor. E U, E U, bakın E U pahalı. Çin ucuz. iki buçuk B buna diyor. Aynısı mı hatta bizdeki? Aynen bizdeki aynısı. iki buçuk B buna dedik. üç nokta iki diyor. Şu an item olmadığı için Çin aslında bu kadar fiyatının düşük olmaması gerekir ama yine de duruma göre değişebilir. Hatta bu arkadaş gayet harcamış. Yani o da ihtiyacı olmayanları koymuş gibi. Şimdi on beş Legend bulmamız lazım. E U bakalım ne kadar edecek. Bak arkadaş altmış K Silk e, history'li çarı satıyor. Bununla şey deneyecekler. S S Devil deneyecekler. Alan kişi eğer o saate kadar alabilirse. Şurada bir adet on yedi degre armor ellik var. Bunlar armor ve ellik olarak kalacak. Ya zaten ellik olarak kalıyordu ama armor olarak kalacak. on beş B fiyat vermişler. Ee, diğer on beş on altı degre itemler iki buçuk B üç buçuk B arası ama on beş degrede Rare ya da Legend şu an için satan yok. Varsa da iki üç gündür önüme düşmemiştir ki yoktur. Olan ya guild'ine kendi içinden veriyordur ya kendi guild içinden satıyordur. on beş on altı degre itemlerin piyasada gelenlerin hepsi Magic yani S O S. Moon ve Sun versiyonu olan itemler ya da silahlar hiçbir şekilde satılmıyor. Herkes kendisinde biriktiriyor. Detaylı bir stall, e, araştırması yaparız hep beraber. Yani şu itemimizin değeri üç B ile on beş B arasında. Kabaca on B eder. O kadar fiyat artar mı? O kadar eder mi? Yani gerçekten eder mi? Ee, eder çünkü hepsi Magic versiyonunda, yani S O S versiyonunda. Moon bile olsa, Rare bile olsa bunu şu an satan yok. Yakın zamanda satılırsa diyelim ki on beş B etti. Şu ikisinden de toplam iki B, üç B, beş B gelmiş olsa yirmi B. Hemen hemen bütün siteleri gezdim arkadaşlar. on üç degre üstünde herhangi bir Legend yok. on dört on beş degre item aradığınızda da ya da on altı on yedi aradığınızda da Rare ya da Legend item yok. Yani Moon ya da Sun item yok. Satılanların hepsi S O S versiyonunda. Bakın şu on altı degre bile, kalkan bile S O S. on üçler Legend.
on üçler Legend. Hatta piyasada işin ilginç yanı on dört degree item yok. Bakın on altılar Magic, on beş Magic, on beş var Magic. Detaylıca stallları gezeriz. Ben hepsini gezdim şu an tek tek ama stall gezme piyasa videosu yaparız. Onu ayrıca konuşuruz. Bunlar şu an için bu itemi zaten kullanacağız. Bunları da duruma göre bakacağız. Bu yaklaşık iki B değerinde, bu yaklaşık üç B değerinde. Bu da üç B ile on beş B arası değişiyor fiyatı ama şu an kimsede olmadığı için herhangi birisine pazarlık edip satabiliriz. Gerek yok, nasıl olsa kullanabileceğimiz item. Şimdi bu yeni gelen sistem, yani böyle oyunun item satması diyorum ben buna. Hoş bir şey değil. Piyasayı öldürüyor mu? Öldürüyor. Benim sevmediğim bir şey. Ama oyuncu sayısı bu kadar az olan oyunda da her on iki degreyi alıp on üç mü yapacağız? on üçü yapıp on dört, on dördü yapıp on beş böyle tek tek basamak mı atlatacağız? Bununla mı uğraşacağız? O kadar para harcamaktansa tek seferde itemleri deneyip çıkarmak ayrı oldu. Ben şu Lucky Dress olayını ve prenin basılma olayını inanıyorum. Yani bu şart. Bunları yapmadan, preyi basmadan, Lucky Dress'i giymeden, Magic Pop denemek, ne bileyim kutu açmak, şey kırdırmak. Bunlar bana faydasız geliyor. Hemen gidelim lambayı ovalayalım. Bakalım lambadan ne çıkacak bize. Şöyle teleport alanlarında sesi gelmesin. Şurayı bir yere çekelim. Evet, bir sürü şey çıktı. Buna da bakalım. Neymiş? on üç degree Magic Sos silah çıktı. Atıyorum arkaya. Başka ne çıkmış? on üç degree Legend Malechinese Armor çıktı. Bunu da Pro'ya çevirip satabiliriz. on iki degree Magic küpe çıktı. Bunu takas edebilirsek edebiliriz. Olmadı satabiliriz. Çin. Bunu da atıyorum arkaya. on iki degree Magic Çin bot çıktı. Bu yüz M arkadaşlar. Bu silah olduğu için iki yüz dört yüz M arası belki. Ama Magic olduğu için hiç sanmıyorum. Bir Legend bu var. Bu da eskisi kadar değerli değil artık. Öncelikle şu Lucky olayını hala savunuyorum ve savunmaya devam edeceğim. Bu dresiniz olmadan ve şu preniz basılı olmadan Magic Pop deneyenlerin hepsi boşa denemiştir benim gözümde. Her seferinde pre mi basacağız? Tabii ki hayır, artık basmayacağız. Bu tek seferlikti ve toplu bir alımdı diye bunu böyle yaptık. Bundan sonra üstüne ekstra para vermeden, ekstra uğraş vermeden, e, rutin harcamamız neyse ona göre açacağız. Ya da toplu biriktirip açabiliriz. Bunu yorumlarda tartışırız, konuşuruz. Toplu açalım derseniz o şekilde pre basarız. Şimdi aynı zamanda da kasıldığımız için pre bizi bayağı bir hızlandırıyor. Birkaç aydır A F K'ydık, geri kaldık. Şimdi artık ona göre en azından sohbet muhabbet videosu çekeriz. Bu şekilde devam ederiz. Şimdilik mutluyuz çünkü üzerimize yakışır bir item alabildik. Takas edebileceğimiz, satabileceğimiz iki tane item çıktı.
Ee, ilk denemem için fena değil. Yani on dört bin on beş bin silk harcayıp hiçbir şey çıkaramayan arkadaşlar varken ben pre basma olayına, buradaki Lucky'yi kullanma olayına ve şuradaki Lucky'yi kullanma olayına devam edeceğim. Batıl inançları olan bir insan değilim pek ama bu oyunun Lucky sistemi teselli hediyesi verme üzerine kurulu. Başka oyunların sistemleri de bunun üzerine kurulu. Bunu daha önce Cabal'da denemiştik. Ee, eğer detay video bakmak isteyenler varsa oradan bakabilirler. Çok böyle eğlenceli bir video değil ama işin böyle matematik ve olasılık kısmı. Bir itemi çıkarıp taktığınızda nasıl oluyor onu açıklamaya çalıştık. Eğer ki yılbaşı eventi gelirse onu da yapacağız. S S Devil deneyeceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.